Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz şey dijital not şey. Bakın. Şimdi ben buraya bir şey çizeyim mesela. Buraya ben bir çöp adam çiziyorum. Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı? Şimdi ben buraya çöp adam çizdim ya. Şu an elimde şey olduğu için yapıyorum. Mesela ben buraya bir tane kız çizdim. Tamam mı? İşte böyle bir tane de kalp çizelim hemen işte. Tamam mı? Tamam mı? İşte buraya nokta koyuyorsunuz. Burada birazcık mavi olmuş. Onu söyleyeyim. Ondan sonra burada bir tane çöp kutusu var. Ona basıyorsunuz. Siliniyor. Gördünüz mü? İşte bugün bunu haber etmeye geldim. Eğer bana abone olursanız buraya sizin isimlerinizi yazacağım. Tamam mı? Mesela bana şimdi abone olanlar sanız şuraya yazarım mesela buraya tam. Mesela sallayalım Mehmet. Mehmet diyelim, tamam mı? Mehmet. Tamam mı? İşte ben böyle salladım. Ondan sonra buraya onun ismini yazacağım. Tamam mı? Eğer isminizi yazmak istiyorsanız ben buraya yazarım. Tamam mı? Eğer isminizi yazmak istiyorsanız buraya siz de beğeni tuşuna basın ya da abone olun. Ben de buraya sizin isminizi yazayım. Tamam mı? Haydi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.